Merhabayın. Bugün Ali ile beraber Toy Box açacağız. Ben niye düz oturamadım ya? <laughs> Evet. Ay ne güzel koktu. Çok güzel koktu. Kokla. Al sen kutuları aç. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Diğer başka bir şeyde videoda şey yapmıştık. Açmıştık. Bir iki tanesi yanlış hatırlamıyorsam güzel çıkmıştı. Aç anne. Çok güzel kokuyor. Kokla. Kokla. Evet. Başka ne açalım, ne yapalım, ne çekelim? Yorumlarda bunları belirtin bize. Bol bol beğeni yapın. Atın. Açamadım. Açar mısın anneciğim bunları? Ali açmak yerine dur, şunları bir şey yapayım. Aç annem bak, oyuncak çıkacak bunlardan. Oyuncak çıkacak. Ay bak ne çıktı bundan? İnşallah bizi sinir edecek bir şey. Bu ne? Aa yüzük çıktı. Öyle gözükmez anneciğim. Sen bunlar... Aa, bundan daha önce çıkmıştı. Dur. Dur açayım bir saniye anne. Aç poşetini, aç bari poşetini. Hı. Elimden kap onu şöyle bakayım. Ne? Aa, anahtar. Kilit mi bu be? Ne bu? Ha. Aa cidden anahtar. Ama şey bir anahtar. Ne şey yapmışlar? Kilitlenmeyen bir anahtar çıktı. Ya da biz kilitleyemedik. Bu ne? Yüzük. Dur. Şunu niye buradan çıkarttın? Ne? Orada ne var annem? Tamam, yüzük açılıyor. Başka bir özelliği yok herhalde. Dur. Dur şunu aç şunu. Hepsini açtık mı? 3 tane. Bir tanesi de şuydu. Şunu takabilsem. Ali bunu çünkü çıkarttı yerinden.
Neyse zıttırı pıttırı bir şöyle yüzük. Şurada da fotoğrafını göstereyim. Şöyle. Şimdi 3 tanesini açtık. Şimdi şöyle itekleyelim. Aç anneciğim onu da. Al. Al sen bunu aç. Ben şöyle bir hepsini poşetinden çıkartayım mı? Aç kutularını aç. Anlat anneciğim. Kutuları açacağımışım. İlla ben açacağım değil mi? Nasıl açacağım ben? Yeah. Yeşile verir misin bana yeşile? Yeşil. Yeşil. O kırmızı anneciğim. Yeşil. Evet o yeşil. Ver bana onu. Gene kaykay çıktı. Bir videoda daha kaykay çıkmıştı. Gene kaykay çıktı. Bunun amacı ne? Bunun amacı ne? Yani çocuk ne yapacak ki bununla? Ağzını açma. Bunu bir küçük şey. Ya daha önceden çok güzel şeyler çıkıyordu. Bize mi denk gelmiyor bunlar ya? Bu ne? Aa balık. He? Nasıl? Ay, kızmış. Şöyle. Vakumlu. Vakumlu muydu bu? Vakumlanmıyor da. Hiçbir şeye yaramıyor. O ne? Dur kırmayasın bu sefer de anneciğim. Ne? Bileklik çıktı. Toy Box'un bileklik. Ağzına sokma. Şöyle. Evet, neymiş? Ne bu?
Anlamadım ama. He. Sihirbazlık şeysi. Şöyle. Böyle. Gördünüz mü? Yani bakın. Takamadım. Uzaktayım. Şunu parmağımın ucu ucuna getireyim. Dur anneciğim. Başka bir şey kalmadı oğlum. Al oyuncakları. Parmağım böyle. Falan filan işte. Dur şunları açabilir miyim? Karıştırma. Evet. Ne yok? Gene şey çıktı diyecektim ama. Aa, bu ne be? Aa, telefona takılan. Şurayı telefonun kulaklık yerine takıyorsunuz. Bu şekilde de bir <clears throat> aksesuar oluyor. Dur. Telefona, anahtarlığa, çantaya takılıyormuş. Şöyle. Tut. Bir tane de yere mi düşürdüm? Kaç tane oyuncak oldu anneciğim? 9 tane olması lazım. Gene aynısı çıktı. Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet. 9 tane toy box açtık. Çıkanlar şöyle. 2 tane aksesuar. Dur anneciğim. Bir tane anahtar kapanmayan bir anahtar ya da biz kapatamadık. Bir tane sihirbazlık zımbırtısı. Bir tane bileklik. Bir tane şundan. Bir tane vakumlu ama vakumlanmayan kız. Herhalde. Bir tane kaykay.
Bir tane de kırık takamadığımız yüzük. Yani ben takamadım şahsen. Neyse, bu videomuz da bu kadardı. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Takip etmeyi, abone olmayı. Ne ya? Ben ne diyorum ya? Abone olmayı, beğeni ve yorumu yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.